Arkadaşlar, kulübümüze gelmeyi unutmayın. Her zaman video çekin bakın. on bir kişi olduk. Bu her bir kişi için teşekkür ederim. Herkes için teşekkürler. Ve kulübün ismi bu. Bu arada şöyle yazmayı unutmayın. Şöyle bakın arkadaşlar. Buradan şöyle yapıyorsunuz. Bak, o değil arkadaşlar işte. Bu. Bu. Ondan sonra buraya King D Ya Al in. Sonra bunu böyle kapatıyorsunuz. Böyle. Şuraya gönderdim. Görüyorsunuz. Bugün saat e, bu, bugün saat on sekizde şeyimiz var. Etkinlik.